Ekonomiyi soruyoruz, geçimi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Vallahi sayın kardeşim, ekonomi berbat. Ben emekliyim. Yani düşün 14.469 lira bir para alıyoruz. Hesabını sen yap. Her şey ateş pahası. Her şey ateş pahası yani. Ama yandaş medyaya bakarsan ülke uçuyor. Ülke uçuyor.
Şahlanıyor diyorsun.
Şahlanıyor ya. Yani şöyle bir şey, bütün atölyeler falan kapanıyor. Bütün tekstil atölyeleri kapanıyor mesela. Yani benim kaç tane arkadaşım var. Arıyorsun, soruyorsun, işler berbat. Kapatıyorlar adamlar yani. Ne olacak bu oradaki çalışanlar falan? Yani Allah herkesin yardımcısı olsun yani.
Erken seçim şart mı abi?
Kesinlikle. Kesinlikle yani şu anda bile yani, çünkü ülkenin gidişatı sıfır yani, sıfır sıfır. Yani ne bir itibarı kaldı ne bir şey kaldı, hiçbir şey yani. Hani bir de bu yok ne diyorlar? Çözüm müzüm diyorlar ya, daha önce de çözüm adı altında ülkenin anasını bellediler yani.
Evet, barış barış diyor. İki polisimiz uykusunda şehit oldu abi.
Ya aynen ya, çünkü bütün çevrem benim emniyet yani. Yani ben söyleyeceğim bu kadar, ekonomi berbat. Berbat.
Teşekkür ettim. Evet. Abla ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda abla ekonomi?
Belli değil mi? Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz.
Benim abi teşekkür ederim.
Geçinemiyoruz.
Neden abla geçinemiyoruz? Neden bu halde?
Desene bacım, sefaletteyiz, iyiyiz.
Ya çok söylenecek çok şey var da söyleyemiyoruz.
Erken seçim şart mı abla?
Abi hepsini konuşabiliyor mu?
Şart, kesin şart.
Serbest konuş, niye konuşmuyorsun?
Konuşamıyor muyuz abla?
Kesin şart.
Konuşamıyoruz. Ağzımız dilimiz bağlı abi.
Konuşanı atıyorlar diyorsun. Hani özgürlük vardı, özgürlük getireceğiz diyorlar.
Öyle abi. Özgürlük Atatürk'ün günündeydi abi.
Hani nerede yok be?
Seninle bir röportaj yaptım.
Hani Atatürk'ün günündeydi özgürlük.
80 bin beğeni aldım. 80 bin.
Özgürlük nerede kaldı?
Burada ben bundan bir röportaj yaptım.
Çocuğumuzu çoluğumuzu kapıya çıkartamıyor korkumuza değil. Yok ki. Hani özgürlük?
Çocuklarıma veremiyorum.
Güzel çocuk, sen Esenyurt'a hoş geldin.
Teşekkür ederim hacım.
İki tane çocuğum var, veremiyorum yoksuzluk yüzünden. Ya çocuklar maaşı alıyor, nasıl gidiyor biliyor, ondan sonra hiçbir şey yaramıyor.
Bir pazara gidiyorsun şu kadar para tutuyor.
Ev alacağız diyorlar, alamıyorlar, bir şey yapamıyorlar.
Şimdi sana bir şey diyeceğim, özür dilerim.
Olmuyor abi.
Sözünü bilmek istemiyorum.
Hani pazara gidiyorsun ne alacağım diye düşünüyorsun.
Türkiye'de dolarla çalışıyor diyor ya. O beyinsizlerin karpuz gibi kafası var. İçinde çekirdek kadar beyni var. Dolarla yürüyor her şey, onu bilmiyor şerefsizler.
Aynen öyle.
Aa işte bak, onlar onu bilmiyor. Karpuz gibi kafa var adamlarda. İçinde çekirdek kadar beyni var. Daha adam hala onların başına gidiyor. La kör müsün? Daha ülken gitti elden. Her şeyi bak olur. Atatürk bir yerde. Çocuk diyor ki Atatürk'e hakaret ediyor. Niye diyor bana hakaret ediyorum? Çocuk da Atatürk de diyor ki, çocuk da diyor ki babamı diyor şehit ettirdin, askerde öldürdün. Ben seni diyor öksüz bıraktım ama yurtsuz bırakmadım diyor. Seni diyor öksüz bıraktım ama yurtsuz bırakmadım. Bu yurdun sahibi var yalnız. O para peşine koşan şerefsizler ne zaman kusacak onu bilmiyorum. Dini bak bir saniye özür dilerim.
Diyorlar ki
Din edebiyatı yapıyorlar ya, din edebiyatı. O din onların Allah belasını versin. En güzel siyaset din siyaseti, din tüccarlığı. Kelin ilacı olsa başına sürer. Benim kafam kel. İlacı olsa ben ile niye vereyim? O cennet cehennem varsa onların çocukları niye şehit olmuyor? Onların çocukları niye gitmiyor oraya?
Yani eskiden benzin kuyruğu varmış.
Ha, oraya niye gitmiyor?
Şimdi hastaneye bile girilmiyor.
Ne ben? Ya ne benzin kuyruğu? Ben 71 yaşındayım ya.
Ya öyle diyorlar.
Ben 71 yaşındayım.
Şimdi her şeye kuyruk var.
Ya kuyruk bak bacım bak o ne oldu? Erbakan, Turan Feyzioğlu, Ecevit üçü koalisyon kurdu. Ecevit Cumhuriyeti şeyle uğraşırken Kıbrıs'la ambargo koydular. Bunların nerede ambargosu oldu? Bana onu göstersene. O kuyruk varmış, kuyruk varmış. O kuyruk gibi onların başına taş düşsün.
Bunlar kendiye besleniyorlar.
Taş düşsün. Teşekkür ederim gülüm. Daha sonra.
Ne durumda abi? Nasıl düzelecek peki cennet vatan? Nasıl düzelecek?
Gülüm bak. Gülüm bak. Gülüm bak. Şunu.
Yok yok.
Şimdi onlar öyle değil bak. Şimdi güzelim din nasıl? Satılan fabrikaları geri alırsalar bak. Satılan fabrikaları geri alırsalar Atatürk'ün dediği gibi. Atatürk'ün dediği gibi. Köylü köyüne, çoban dağına, herkes evine. Çoban dağına, köylü köyüne, herkes evine. Köylünün milletin efendisidir. Köylü olmayınca şehirli olmaz, olmaz, olmaz. Yurt dışından gelenle ne geçineceğim? Elden gelen çorba olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Ben yurt dışından ne bekleyeceğim? Bir tanem bak. İsmimi de veririm, her türlü konuşurum, korkma.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben cumhuriyetçi bir çocuğum. Ben doğmadan cumhuriyetçiyim. Anladın mı? Teşekkür.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Senin gözlerini öpüyorum.
Ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda efendim? Ekonomi.
Valla zaten Türkiye'nin ekonomi durumu malum ortada. Yani her şey ortada. Söylenecek hiçbir şey yok. Battıkça batıyoruz yani.
Neden batıyoruz? Batıran kim?
Yöneticiler tabii ki, bu liderler, iktidar. Hiç halkı düşündüğü yok. Kimseye destek olduğu yok. Yani varsa yoksa kendi yandaşlarını yolunu açmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar ve halk yoksulluk içinde sürünüyor.
Erken seçim şart mı?
Bence de iyi olur. Ben erken seçimden yanayım.
Teşekkür ederim. Gel abi, ekonomiyi soruyorum.
He.
Geçimi soruyorum.
He, güzel. Neden?
Sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok şimdi.
Eyvallah. Kral gibi geçiniyorum diyorsun.
Ya şimdi bizim memleketimiz gibi bir daha bir memleket olmaz.
Memleketi sormuyorum abi, siyaseti soruyorum.
Ha, siyaset ya güzel.
Abi bu memleket nereden çıktı ya?
Ya işte bak ekonomi güzel, yetiyor. Güzel.
Neyine yetiyor abi?
Dur, memlekete dayandı o şimdi.
Oğlum ne?
Memleketin neyi var abi?
Oğlum ne? Neyi yok?
Türk bulamıyorsun, ne oldu? Türk bulamıyorsun bu hükümet döneminde.
<laughs> Ya bu hükümet zamanında neyi bulamıyor?
<laughs> Dalga mı geçiyorsun abi?
Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Neyi bulamıyorsunuz? Neyi yok?
Abi ev kira mı?
Ne yerim?
Ev kira mı?
Gençler nasıl, sığınmacı çok var mı burada Esenyurt'ta?
Yok kira diyor yavrum.
Var abi tabii, Suriyeliler dolu.
Ama abi diyor vatan cennet gibi diyor.
Ya olacak Suriyeli bizim ya. Suriyeli yabancı değil.
Ya abi ne bizim Allah aşkına.
Osmanlı torunu onlar. Bizim akrabamız Osmanlı torunu.
Yapma be. Osmanlı'yı sırtından vuran bunlar diyorlar.
Yok yok.
Yok mu?
Osmanlıysa sırtından vuran bizim içimizdeki hainler.
Hangisi?
Abi biz niye
Hainler bak hırsızlar çıkıyor. Oh.
Suriye'ye gitmiyoruz, Suriyeliler buraya geliyor.
Gidin oğlum size uymuyorlar mı? Gidecek işte.
Tamam abi ver para ben gideyim. Vallahi.
Git.
Sen Osmanlı'nın neyi oluyorsun abi?
Biz torunuyuz, torunu.
Olur mu?
Üçüncü.
Torunu Fransa'da.
Gece alemlerde eğleniyor.
Yok yok. Olsun. Biz de torunuyuz.
Has torunları.
Biz has torunuyuz. Biz torunuyuz işte bak.
Sen torunun nasıl olursun ama hangi padişahın soyundan geliyorsun?
Biz Fatih Sultan Mehmet Han'ın soyundan geliyor.
Hangisinden?
Fatih Sultan Mehmet Han bizim dedemiz, onun soyundan geliyor.
Onun torunu hangisi?
İşte bak 3, 3, 4 göbek. 4 göbek sonra torunu yok işte bak. Bu memleketin de sahibi.
Sen Osmanlı'da gariban bir çiftçinin oğluydun.
Ha. Yok çiftçi işte bak öz çiftçi bu memleketin öz evladı işte, gördün mü?
Sen torunu değilsin. Peki Allah Azze ve Celle neden Osmanlı'yı helak etti?
Niye helak etmedi? Helak eder mi?
İngiliz geldi, İngiliz dayandı kapıya.
Gelsin işte bak, Osmanlı'ya öyle yapanlar sürünüyor şimdi Osmanlı için.
Allah neden? Yok, Allah neden devirdi? Onu söylüyorum.
Ya niye? Sen hain olursan ben hain olursam Allah da öyle hurar işte. Hain sensin benim. Osmanlı değil, Osmanlı 600 sene.
İngiliz'i kayına binen kim?
Abi emekli maaşı yetiyor mu?
İngiliz'in kayını. İngiliz'in kayığına binen Atatürk. Mustafa Kemal.
Vahdettin abi o. İngiliz'i kayına.
Vahdettin diyor bak.
Bak şimdi abi, ama öyle olmaz.
İngiliz gemine binen Atatürk. O da bak.
Ayıp bak.
Osmanlı padişahı.
Bak Mustafa Kemal Atatürk padişah değil mi Osmanlı'nın?
Ha, Mustafa işte bak o da bindi. Ha, padişah. Padişah.
Ama sen böyle yaptın mı ben sana nasıl anlaşabilirim ki?
Ha şimdi. Ha şimdi. Anlaşırız bak.
Koca lidere saygı duyacaksın.
Bak.
Duymazsan ne Osmanlı olursun? Bir saniye.
Trablus'ta
Bak şimdi.
Osmanlı'yı satan işte Mustafa Kemal Atatürk.
Neyini sattı abi?
Trablus'ta.
Neyini sattı?
Libya'da, Trablus'ta işte Libya'yı kim kaybetti?
Kim kaybetti Libya'yı? Kim kaybetti?
Osmanlı işte.
Osmanlı kaybetti. Osmanlı yaptı değil mi bak?
Osmanlı işte.
Ha, kendi ağzından söyledi.
İşte Atatürk kaybetti. Atatürk'ü ondan sonra niye görevden aldılar?
Osmanlı kaybetti. Osmanlı kaybetti.
Ya işte Osmanlı kaybetmedi. Osmanlı bak kaybetse biz olmazdık.
Kim kaybetti abi?
Bak biz varık bak işte.
Osmanlı neden peki Atatürk'e yakalama kararı çıkarttırdı? Neden yakalama kararı çıkarttırdı?
İşte onun için sarmış işte.
İngiliz sarmış her tarafı.
Onlar İngiliz'in şeyi, onlar işte maşası.
İşte bak idrak edemiyorsun abi.
Maşası maşası. O idrak ediyor bak.
Abim sen hiç araştırdın mı? Kaç tane kitap okudun?
Araştırdım ben. Okuyorum ben, devamlı okuyorum.
Bak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yakalama kararı çıkarttıktan sonra neden İngiliz askeri cirit atıyordu İstanbul'da?
Biz işte bak. Ha. Çıkaracağım.
Yunan askeri cirit atıyordu.
İstanbul'u işte onlar bak Osmanlı'yı eğer satmayaydılar İngiliz buraya giremezdi.
Abi çok kandırılmışsın ya. Sana bu tarihi kim anlatmışsa çok kandırılmışsın ya.
Bak onlar işte bak. İslam Osmanlı'yı satan onlar Osmanlı paşası. Şimdi bizim içimizde de hainler vardı. Bak bizim askerimizi satan, devletimizi satan nerede onlar şimdi?
Ama birazdan atama laf söylüyorsun abi.
Nerede şimdi? Bak ya askerini satıyordu, askerini doğuda. Ben para alıyordu, askerini satıyordu. O Osmanlı'yı satan da.
Atatürk mü sattı abi?
Atatürk sattı tabii. Osmanlı'nın askeri neyi satmadı?
Neyini sattı abi?
Ondan sonra hadi bakalım.
Atatürk ne sattı abi?
İngiliz'in ajanı onlar, ajanı.
Seni kurtardı İngiliz'den, Yunan'dan.
Kurtarmaz. Bizim dedelerimiz kurtar. Biz kurtardık bu vatanı.
Yok arkadaşlar vallahi anlatamıyoruz ya.
Bak biz onların torunuyuz. Benim dedem Gazi madalyası bende.
Hala biz kurtardık diyor. Bak bak.
Dedemin madalyası Çanakkale. Anlıyor musun?
Utanmıyor musun peki Gazi'ye iftira atmaya?
Ha. Ya ben iftira atmıyorum. O işte Osmanlı padişahı. Şimdi ona diyorlar da Osmanlı'yı siz kabul etmiyorsunuz.
Ha bak şimdi diyor ki Gazi madalyası var diyor.
Ben de size kabul ettirmek için tescil yapıyorum.
Abi ben Osmanlı'yı kabul ediyorum ama sen Atatürk'ü kabul etmiyorsun.
Tescil. Ha. Atatürk Osmanlı subayıydı.
Ona kızıyorum.
Ben de onu diyorum.
Ben
Osmanlı'yı kötülüyorsunuz ya. Osmanlı'nın subayıydı, yüzbaşısıydı Atatürk.
Osmanlı'yı kim kötülüyor abi?
Trablus'ta Trablus'ta savaştı Atatürk, Osmanlı oradan geldi buraya.
Osmanlı'yı kim kötülüyor?
Anlıyoruz mu?
Bak algıya bak. Osmanlı'yı kim kötüledi abi?
Ha, siz şimdi Osmanlı, siz diyorsunuz ki işte Osmanlı şuydu buydu.
Abi ben diyorum ki Ankara. Abi Osmanlı'yı kim kötüledi sana?
Biz işte bak Osmanlı diyorsunuz ki çiftçiydiniz, çiftçiyi küçülüyorsunuz. Çiftçi bu memleketin efendisi, efendisi. Ha.
Bak Mustafa Kemal Atatürk'ün lafı söyledi.
Ha.
Köylü milletin efendisidir.
Efendisi köylü. Köylü olmasa burada biz aç kalırız. Köylü memleketin efendisi.
Peki neden köylü şu an üretemiyor?
Üretiyor, üretiyor.
Ne üretiyor abi?
Her şeyi üretiyor bizim köylümüz.
Geldi anlat işte.
Üretme diyor bir şey yok. Ne üretmiyor?
Vallahi doğru diyor, ben öğretmiyorum.
Heh.
350 dolar benim elimde vardı, litresi 50 milyondu. Nasıl öğretiyorum? Sen neyi konuşuyorsun dayı?
Nasıl üretiyor? Gitmiyor ya.
Ya neyi konuşuyorsun?
50 lira.
Vallahi 50, bak litresi 50 liradır.
Sen üretme mi diyorlar? Sen üretme mi diyorlar 50 lira.
Gübre hariç, bak gübre hariç.
Senin deden orayı öküzüne sürüyordu.
Ne?
Sen şimdi traktörü beğenmiyorsun.
Tamam da şimdi bizi öküze mi döner? Şimdi öküze mi döner?
Seni öküze dön.
Deme hükümette iş olmadığı için öküze mi dönelim?
Öküzüne öküz. Sana devlet şey veriyor, mazot parası, gidip sürmüyor.
Ya ne veriyor? Devlet nerede veriyor?
Veriyor, veriyor.
350 dolar benim var. Vallahi benim adımdadır.
Varsa vallahi veriyor, veriyor.
Devlet neyi veriyor?
Bizim devletimiz veriyor.
Bak kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor.
Bizim devletimiz çiftçiye de veriyor, hastaya da veriyor.
Devlet değil, hükümet vermiyor. Devlet veriyor, bu hükümet var.
Veriyor, hükümet veriyor, veriyor, hükümet veriyor.
Bu hükümet millete anasını ağlatıyor. Sana haberin yok.
Yok, yok, bu hükümet.
Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaşın geçimi? Ekonomi ne durumda?
Ekonomi çok kötü, çok kötü durumda.
Neden kötü olmasının sorumlusu kim? Neden kötü gidiyor?
Sorumlusu markette, bakkalda, manavda satanlar. Onlar zam yapıyor.
Ülkeyi manavcı mı yönetiyor?
Herkes bir yarışa girmiş: market, bakkal, kasap, manav.
Ama döviz yükseliyor.
Dövizin yükselmesi yabancı ülkelere bağlı.
Nasıl bağlı yabancı ülkelere?
Yani onlarda bir savaş çıktığı zaman döviz yükseliyor.
Yok, döviz ondan yükselmez. Bizim paranın değeri düşüyor. O anlamda.
Olur mu? Dolar yükseliyor, altın yükseliyor.
Dolar yükselmiyor.
Savaş durdu mu her şey düşüyor aşağıya.
Hayır, bizim paramızın değeri düşüyor. Vallahi öyle.
Bizim paramızın değeri düşmez. Türkiye Cumhuriyeti'nin parasının değeri düşmez.
E niye şu an düşük? Alım gücü yok.
İşte esnaf kendisi yapıyor bunu. Esnaf kendisi yapıyor.
Ciddi misiniz? Böyle mi düşünüyorsunuz?
Yani bir markete giriyorsun, bir çay alıyorsun, atıyorum 300 lira. Diğer markete giriyorsun 350 lira. Kim yapıyor bunu? Devlet mi yapıyor? Hayır. Kişi kendisi yapıyor.
Neden peki hükümet denetlemiyor?
Kişi kendisi kolay yoldan zenginleşmek için yapıyor.
Peki kim denetleyecek bunu?
Ama hükümet şimdi bir tane başta bir tane adam varsa hepsini birden gözetemez ki.
Gözetlemiyorsa bıraksın koltuğu.
Numara veriyor, hatlar veriyor. Diyor ki şu numarayı arayın. Eğer diyor fazla paraya bir market satıyorsa şikayette bulunun diyor.
Edin bakayım ne olacak?
İnsanlar şikayette bulunduğu zaman tabii ki market hemen ceza yememek için fiyatları düşürüyor.
Edince iniyor mu fiyatlar? Hiç gördünüz mü fiyatların düştüğünü?
Evet gördüm.
Yani şimdi marketçiler mi suçlu ekonominin?
Market ismi vermeyeceğim ama gördüm.
Ekonominin sorumlusu marketçiler mi?
İnsanların kendisi, esnafların kendisi esnaf yapıyor bunu.
Esnaf kira ödüyor ama.
Başta hükümet yapmıyor.
Kira ödüyor. Geldiği şey döviz de geliyor.
Kira diyor. Eskiden böyle miydi? Eskiden de kira ödüyordu.
Kira ediyordu eskiden de.
O zaman faiz yüksek değildi ama.
Faiz yüksek değildi.
Tamam.
Faizi yükselte. Ya yine diyorum işte.
Dükkanı satıp faize yatırsa çok para kazanacak.
Ya bak şimdi. Bakkal, manav, kasap, market tarladan aldığı fiyatının bir tık üstünde satmış olsa ekonomi bu şekilde olmaz.
Peki mazot parası?
Allah Allah.
Mazota kim zam yapıyor?
Sen şimdi şeyden mazota geldin. Mazota kim zam yapıyor?
Tamam, mazota kim yapıyor abla?
Tabii ki savaşlar var. Mazota zam geliyor. Onu ben bilmiyorum ama sen nasıl Ukrayna'da var, Rusya'da var.
Hangi yerde savaşlar var? Hangi ülkede savaş var? Ama Ukrayna'nın enflasyonu düşük abla.
İsrail Filistinlileri vuruyor.
Ama Ukrayna'nın enflasyonu düşük.
Allah kahretsin. Nasıl düşük? Savaş var.
Ama düşük, ekonomi alım gücü var.
Mecbur.
Sen biliyor musun ki şimdiki kim gelirse iyi yapacak biliyor musun? Şimdi şu durumda yani.
Şu durumda kim gelecek yapacak?
He. Ya bir hükümet gelirse sen ama bir tanesi var.
Kim gelirse gelsin bizim insanımız aç gözlüyse.
Gelirse o iyi yapar.
Bak şimdi muhtar, kim
Başka
Kim abi?
gelirse gelsin.
kimseyi vuramaz. He?
Kim abi?
Yeniden Refah Partisi. Necmi Fatih Erbakan.
Fatih Erbakan diyor.
Başka kimse yapamaz.
Kim gelirse gelsin bu insanlarda bu açgözlülük varken bütün marketler aynı fiyatın bir üstüne, o diğeri bir üstüne satıyor.
Kimse hayır. Kimse yapamaz. Fiyatlar diyor kamerada mazot çıktı bir bakayım zam geldi. Git. Marketlere bak. O ben de bunu yeni aldım. Geçen haftadan bu hafta 15 lira zam gelmiş.
Ben muhtar ben taraf tutmuyorum ama yapan bizim yine kendi insanımız.
Ben de taraf tutmuyorum. Aa işte öyle var, o var.
Birlik olsa böyle marketlerde hepsi aynı tık bir aynı fiyata verse hiç bu sıkıntılar yaşanmaz.
Aynı olsa hiç de şey olmaz yani. Ha? Sıkıntı yaşamaz.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum muhtar.
Ya ben de anlamam.
Abla mazota kim zam yapıyor?
Bunun Refah'la AK Parti ile CHP ile bir alakası yok.
Biraz AK Parti'nin sanki payı var ama bunda ya. Beni göstermedi.
Nasıl? Nasıl?
Biraz AK Parti'nin payı var bunda sanki.
Niye AK Parti diyorsun, niye yüzünü göstermiyorsun?
Göstermesin dedim şimdi. Ben çünkü onlar için konuşmak istemiyorum ben.
Ha?
AK Parti'ye ben düşman değilim ya da şey değilim. Zaten oy kullanmam. AK Parti'ye oy vermem bir kere. CHP'ye de kesinlikle oy kullanmıyorum da yani.
Ya o senin kendi hür iraden.
Ama bu
Kime verirsen ver.
Abla sen oy kullanıyor musun?
Sonuçta kullanıyorum.
Yanmışız ki ne yanmışız. Hangi partiye oy veriyoruz abla?
Niye? Ben şu anda bağımsızım.
Bu hükümetin gitmesi lazım peki. Erken seçim şart mı?
Hükümet, ya hükümet niye gitsin? O gidecek, başa başka birisi gelecek. Tamam, o da yürütecek hükümeti. Ama bizim insanımız marketlerde bu zamları düşürmediği müddetçe hükümetin bir suçu yok. İnsanların suçu var.
Bizim başımızdaki hükümet adam gibi bir hükümet olmuş olsaydı insanlarımız böyle olmazdı. Adam gibi hükümet olmadığı için böyle.
Denetlerdi, baskı yapardı.
Denetlenmiyor. Hiçbir şekilde.
Heh, onu diyoruz abla.
Bir gecede torba yasası çıkartıyorlar. Çıkartsana bir gecede. Bir gecede çıkartsana tekrar bir torba yasası.
Ben o kadar bak, hayır, bizim insanımız duyarsız.
Kaldır serbest piyasayı.
Ben o kadar dilekçe yazıyorum, dilekçemin karşılığını alıyorum.
Kime yazıyorsun?
CİMER'e yazıyorum.
İşte no, sorun hükümette.
Valiliğe, kaymakamlığa.
Sorun hükümette.
Tam neden denetlenmiyor diyor abla işte.
Sorun hükümette.
Ne güzel. Abla diyor neden denetlenmiyor diyor bak.
Sorun hükümette.
Bak.
Şikayet edersen denetlemeye geliyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben size.
Ya tamam, devletin işi ne?
Ben şikayet ettim, denetlemeye geliyorlar.
Tamam devletin işi ne?
Geliyor bir ceza kesiyor gidiyor abla.
Devletin işi ne? Devlet düzeni sağlayacak. Toplumu daha ileriye taşıyacak. Ne bileyim yollarda vesaire zaten Bütün insanların ağzındaki olan
Tamam da insanlarımız duyarlı olması gerekiyor. Bak her pislik oluyor.
duyarlı olmayan insana öyle bir ceza vereceksin ki.
Her pislik oluyor. Adam gidiyor uyuşturucu satıyor, cinayet işliyor, hırsızlık
Aynen ha.
Tam niye çıkartıyor?
yapıyor, gasp yapıyor.
Niye çıkartıyor?
Hepsi de geliyor Esenyurt'ta yakalanıyor değil mi?
Tamam, niye çıkartıyor?
Bunu kim yapıyor? Hükümet mi yapıyor?
Hükümet yapıyor tabii ki.
Kişi hırsızlık yapıyorsa bunu hükümet mi yapıyor?
Hükümet yapıyor.
Niye?
Hükümet adam gibi bir yasa çıkartsın, öyle bir ceza versin ki o adam tekrar uyuşturucu satmaya ya da hırsızlık yapmaya.
Ne de kadınlarımız ölmesin, kadınlarımız ölmesin, çocuklarımız ölmesin.
Kesinlikle ben de karşıyım.
Uyuşturucuya karşıyım.
Abla bebekler öldürüldü.
Kesinlikle ben de karşıyım.
Bebekler öldürüldü özel hastanelerde yani. Vicdan olan insan.
Hala öldürülüyor Filistin'de.
Tamam burada da öldürüyor. Şüphesiz ona da dertleniyoruz.
Bize ne Filistin'de? Biz kendi ülkemizi kuramıyoruz. Filistin'de ne yapacağız?
Abla diyor önce biz kendi ülkemize bakalım diyor.
Bizim derdimiz bitmiş.
Abla sen nerelisin?
Ben nereliysem ne?
Ne yapacağım? He?
Buranın vatandaşıyım.
Tamam ben de Adıyamanlıyım.
Adam ben de Muşluyum.
Kürdüm.
Adam doğru diyor.
Bizim bütün derdimiz bitmiş Serkan.
Kadın doğru diyor.
Ben ne anlattım siz?
Bütün derdimiz sadece Gazze olmuş, Suriye olmuş.
Sen konuyu nereye getirdin ya?
Türkiye'de kesinlikle.
Enflasyon diyorsun. Enflasyondan konu nerelere geldi? Siyasete geldi.
Evet öyle. Çünkü her şeyin başı siyaset.
Vallahi bizim kendi ülkemiz
Siyasettir abla.
Her şeyin başı siyaset.
batmış.
Tamam ben senin kadar siyasetten anlamıyorum.
Siyaset.
Benim tek anladığım bana sorduğu sorunun cevabını verdim.
Ablacığım.
Enflasyonun cevabını verdim. Bunu yapan bizim kendi insanımız.
Ablacığım.
Aç gözlü marketler.
Affına sığınarak bir şey söylemek istiyorum. Siyasetten ben de anlamıyorum ama bunu düşünemeyecek kadar da mal olmak lazım artık.
Ama şikayet edebiliyorum ben.
Artık mal olmak lazım yani.
Hayır ben şikayet edebiliyorum.
Tamam.
Haklarımı biliyorum.
Ya hükümette suç yok insanlarımızda diyorsun ya. Hayır, tam tersi. Hükümet suçlu.
Başta bir tane adam var. Tabii ki bunların içinde hırsız illaki vardır. Yok demiyorum.
Olmasın, olmasın, kaldırsın parlamenter sistemi.
Tamam olmasın da şikayet edeceksin.
Tamam da hangisini şikayet edelim?
Gördüğünde şikayet edeceksin. Cimer niye kurulmuş?
Hiçbir işe yaramıyor.
Ha, ne?
Hiçbir işe yaramıyor.
Ya ben defalarca dilekçe yazdım.
Hiçbir işe. Niye bitmiyor o zaman?
Cevabı geldi bana, dilekçemin cevabı.
Gözünle gördün mü ceza yazıldığını?
Valiye geldi. Validen buraya kaymakamlığa geldi.
Tamam, gözünle gördün mü?
Evet.
Gözünle gördün mü?
Dosyalarım var elimde.
Tamam. O zaman ben de diyorum ki caydırıcı bir ceza yazmıyor ki hala devam ediyor.
Gözümle görmeme gerek yok.
Anladın mı? Caydırıcı bir ceza yazmış olsa, özür dilerim. Caydırıcı bir ceza yazmış olsa emin ol bu sorun tükenmiş olur. Tükenmiyorsa başta bir sıkıntı var.
Bak işte sen siyaseti benden daha iyi biliyorsun. Caydırıcı ceza diyorsun. Ben bu tür konuları bilmiyorum pek.
Çıkart bir gecede torba yasa her zaman çıkartıyorsun. Yine çıkart. Yani yorulur musun?
Ben onları bilmiyorum.
Uykusuz mu kalırsın?
Benim tek bildiğim benim kendi insanım kendi insanına yanlış yapan.
89 yılında Turgut Özal serbest piyasayı çıkarttığında, buraya Bulgarları doldurduğunda bir gecede çıkarttı. Kimseye fikrini almadı. Aynı şeyi Tayyip Erdoğan da yaptı. Hiç kimseye sormadan Suriyelisin'i, Gazze'lisini, Zartlısını, Zurtlusunu o da getirdi. Bundan sonrakiler de yapacak. Benim derdim CHP, AK Parti şu bu değil. Sistem böyle devam ettiği süre içerisinde zaten CHP değil, Refah Partisi değil, kim olursa olsun bu sistem devam edecek.
Sistem zaten rahmetli Turgut Özal döneminde diyorsun Kapıları açtı, yabancıları getirdi.
Bozuldu. Bozuldu.
Kapılar zaten o dönemde açılmış.
Evet bozuldu.
Şimdiki devlet büyüklerine çamur atılamaz. Neden atılamaz? Çünkü zamanında, hayır, zamanında Turgut Özal açmış.
Cumhurbaşkanı değil misin? Cumhurbaşkanı değil misin? Yapamaz mısın? Gücün yok mu? Sen Cumhurbaşkanı değil misin?
Ya orada bir anlaşma varsa, orada bir anlaşma varsa o kapıların açılmasını bilmiyorum.
Ne diyor anlaşmada? Ha şu
Anlaşma yok abla.
Bilmiyorum.
meşhur milletin ağzındaki Lozan Anlaşması var ya.
Lozan Anlaşması da yok, anlaşma yok ablam.
Hayır, Lozan Anlaşması'nı demiyorum. Lozan Anlaşması 100 sene olduysa daha dolmuştur.
Ya dolsa da dolmasa da orada öyle bir şey yok zaten. Lozan Anlaşması'nın içeriğinde hiçbir şey yok. Benim tek derdim ne? Sen Cumhurbaşkanısın, tek adamsın. Abi çıkarsana bir yasaya. Kimi bekliyorsun? Kimden emir almaya çalışıyorsun? Ya da kimin ezilmesini, daha çok kimin yükselmesini bekliyorsun? Çıkar yasayı.
Sen kaç yaşındasın? Pardon, 35 yaşındasın.
35 yaşındayım.
Ben 54 yaşındayım. Ben darbeyi de gördüm, kıtlığı da gördüm.
Eminim benden daha iyisini görmüşsündür. Eminim benden daha iyi günleri görmüşsündür.
Anladın mı? Heh.
Bu kadar kötü dönemi görmemişsindir.
Senden daha iyi günleri görmedim ben. Senden daha kötü günleri gördüm.
Neden? Bak hastaneye gittim, çocuğumu muayene ettiremedim.
Randevu veriyor 8 ay sonra, 1 sene sonra.
Randevu alamıyorum.
Acile götür.
Acile götürüp tamam.
Devlet acili bedava yaptı.
Devlet
Eğer çocuğun önemli bir şeyi varsa konsül yazıyor. Konsültasyonla hemen sevk ediyor. Yatışı varsa yatırıyor.
Yahu ben şimdi burada hastane dokümanlarımı, abla ben şimdi sana burada hastane dokümanlarımı bir dökerim, böyle bakar kalırsın bana.
Devlet bunu da yapmış. Ama siz bunu görmezden geliyorsunuz.
Benim bu çocuğum 5 aylık, 5 aydır ben hastanelerde sürünüyorum. Kulak burun boğazdan alamıyorum.
Bak ben elektrikten yandım, yüksek gerilimden, tamam mı?
Yüksek yerimde mi?
Şu anda benim ayağım kesilecek. Ben burada Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yla da görüştüm. Yurt dışı tedavimi istedim. Gitti Ankara'ya, Ankara'dan 2-3 gün sonra geri dönüş sağlandı bana.
Tamam, oldu mu?
Anlatabiliyor muyum? Evet oldu.
Allah şifanı versin, o zaman adamına göre muameleymiş demek ki.
Allah razı olsun.
Demek ki adamına göre yapmıyorlar.
Yapmıyor diyorsun da.
Biz niye göremiyoruz abla?
Yapıyor. Ben 98 bak 98 yılında yandığımda Recep Tayyip Erdoğan, siyaset yapmıyorum yanlış anlama.
Abla biz niye göremiyoruz?
O dönemde Büyükşehir Belediyesi'ydi. Cerrahpaşa'da ben yattım. 154 bine yakalandım sanayi ceyranına. Benim bütün vücudum yandı. 2 sene bir fil hastanede yattım ve hala ölene kadar ameliyatlarım, tedavilerim devam ediyor. Benim 5 kuruş param yoktu. Ne SSK'm vardı, ne yeşil kartım vardı, hiçbir şeyim yoktu. Bu benim hastane masrafımı karşılayan Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Yapacak, yapacak, yapacak. Mecbur yapacak, mecbur yapacak.
Bak Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı Recep Tayyip Erdoğan'dı o dönemde.
Tamam, mecbur yapacak. Sen şu an neyi savunuyorsun ki?
Ben şimdi adama minnet borçluyum, savunmuyorum.
Bak senin anlattığın şeyler zaten olası olacak şeyler.
Ben savunmuyorum. Ben diyorum ki bak senin yaşın küçük bilmiyorum. Ben senden yaşlı bayağı da büyüğüm. Ben senin kadar siyaseti bilmiyorum.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol, iyi ki varsın.
Rica ederim.
Abi sence ne durumda?
Ben senin kadar
Hey?
Ne durumda ekonomi? Teşekkür ederim abla.
Ya şimdi durumlar gerçekten yani bunu yani Türkiye çapında, bak Türkiye yani ben Türkiye'de yaşıyoruz yani. Türkiye çapında biz gerçekten şu durumda çiftçi, hayvancılık mafi. Yok piyasada yani. Şimdi ben şeyden geliyorum. Kurbanlıktan geliyorum. Hangisi böyle bir ufak bir elini atıyor ne kadar? 30, 30, 35, 40. 30, 35, 40.
Ama zamanda bunu yapsalar, mesela bizim köylüler, bizim çiftçiler artık her taraf serbest olmuş, bütün <laughs> ormanlar, bütün ormanlar, bütün yeşillikler her taraf serbest oldu. PKK yok, hep barış, barış geldi. Buna da Allah razı olsun yapanlara da. Hepimiz yaptık da. Biz yani Türkiye herkes ayağa kalktı bu olay için. Çok şükür bunu da hallettiler. Daha hal olmadı da. Yani şimdi hal olmuş yani. Ama her taraf serbest oldu. Herkes
Abla bir şey sor. Teşekkür ederim. Abla sana soruyor. Ha, tarım kooperatif diye bu hükümet.
Tarım kooperatifi şikayet edeceksin diyor. Tarım kooperatif kime şikayet edelim?
Çimer'i pahalıya veriyorsa
Cimer'e. Yani hükümete şikayet edelim.
nasıl hükümeti hükümete diyorsun da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde var.
Ya Allah aşkına ya bir toz şeker için, bir yağ için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işini gücünü bırakacak, benim yağıma şekerime koşacak. Ona gelene kadar neler var neler. Ona gelene kadar neler var. Kadın cinayetleri, çocuk tecavüzcüleri, esrar, eroin, yani saymak istemiyorum. Neler neler var. Kiralar almış başını gitmiş. 22 bin lira asgari ücret var. 25 bin lira kira var. Neymiş de insanlarımız fırsatçıymış.
Ama zaten kiraya bir kota koyuldu.
Bir saniye abi, bir saniye.
Nasıl?
Kirayı Tayyip Erdoğan mı yükseltiyor?
Evet, Tayyip Erdoğan yükseltiyor.
He, hayır.
Neden biliyor musun?
Kişi kendisi yapıyor.
Neden biliyor musun? Bak neden? Neden olduğunu söyleyeyim mi? Neden olduğunu söyleyeyim mi? Neden olduğunu söyleyeyim mi? İnsanını düşünen hükümet başındaki bir cumhurbaşkanı, hem de teksin yani, seni yönlendirecek kimse de yok. Çıkar abi bir gecede torba yasayı, serbest piyasayı kaldır. Kaldır serbest piyasayı.
Rusya'da var. O dediğin şey sadece Rusya'da var. Rusya'da tamam serbest piyasa yok. Sadece dünya genelinde serbest piyasa vardır. Tek Rusya'da yok.
O zaman asgari ücreti de ona göre arttıracaksın.
Yani beyefendi siz ne konuşuyorsunuz?
Ya şimdi Tayyip Erdoğan diyorsun da Tayyip bak bu kadar da gerçek.
Cumhur ne demektir? Delikanlı, akıllı başlı bir insansın.
Tayyip sen bilmiyorsun, yaşın küçük.
Bir devletin
Zamanında akli dengesi bozuk olanlar, evsiz olanlar sokaklardaydı.
yasaları olur. Hayır öyle değil. Hani akıllı adamsın ya.
Cinayetler,
Çağın
Daha mı iyi durumdayız?
baliciler, gaspçılar.
Şu an daha mı iyi durumdayız?
Abi lafa karış.
Nasıl?
Şu an daha mı iyi durumdayız?
Şu bakımdan daha iyi durumdayız. Engellisi olan, tamam mı?
Evet, yeğenim engelli.
Bak ha.
Para bile alamıyor.
Engellisi tabii çalışan anne baba sigortalı varsa alamaz.
Alamıyor. Çalışan anne babası da yok. Ben açık açık konuşmak isterdim de burada çok da açıklamak istemiyorum. Benim yeğenim %99 engelli. Beyninde şant var, belden aşağısı tutmuyor. Spina bifidalı.
Allah
Abim madde bağımlısı. Hiçbir şekilde yeğenime para ödenmiyor. Ne olacak şimdi? Hani devlet, hani adalet? Hani başvuruyoruz, başvuruyoruz.
başvurması gerekiyor, bilmiyorum. Ya şimdi bak bak.
Başvuruyoruz.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Çok kalabalık oldu.
Hak mı?
Abla.
Abla sana bir şey söyleyeyim mi?
Hak yeme.
Sen bu laflarından asıl hepimize, hatta bırak onu, şu 5 aylık bebeğimin hakkını yiyorsun. Şu 5 aylık bebeğimin hakkını yiyorsun.
Niye Allah korusun, niye hakkını yiyeyim?
Gerçekleri örtbas ederek nereye kadar gideceğiz bilmiyorum.
Ben gerçekleri örtbas etmiyorum. Gördüklerimi söylüyorum. Gördüklerimi yapılanları da biliyorum.
Ediyorsun, ediyorsun. Kesinlikle ediyorsun.
Yapılmayanları da biliyorum.
Yapılanları biz niye göremiyoruz abla? Yapılanları biz niye göremiyoruz?
Sen at gözlüğüyle bakıyorsan ben ne yapayım şimdi kardeşim?
Adamına göre muamele yapıldığı için olabilir mi?
Teşekkür